Pek çok kişinin yatırımlarını bağladığı kripto para hakkında ne düşünüyorum? Sanal para güvenilir bir şey değil diye düşünüyorum ama bir ekonomist de gelip şöyle diyecektir. Hakan Bey, senin para dediğin her şey yalan zaten. Bu uygarlığın uydurduğu ortak bir yalan. Bu kesinlikle doğru. Paranın atası altın. Eskiden bankada altını olan kişiye banka bir tür çek verirdi. Buna da banknot derlerdi. Banknot yani bankanın notu. Bu kişinin bankamızda 1000 dolarlık mesela altını vardır babında. Hatta Anadolu'da da kayme derlerdi. 100 lira 100 kayme. Kayme ne demek? Yerine geçen, yani altını ikame eden şey. Nitekim zamanla ekonomi öyle bir hale geldi ki hepimiz şu anda kasada altın karşılığı olmayan hayali bir parayı harcıyoruz. Krediler sağ olsun. Bu yüzden kripto para da hayali bir paradır diyenler doğru söylüyor ama arada önemli bir fark var. Paramızın karşılığı hükümet garantisi altındadır ama Bitcoin'leri garantileyen kimse yok. Bu hala herkesin inandığı bir yalan değil. Ne zaman ki milli para birimleri kripto para olur, ben de o zaman bu yatırıma inanırım. Aksi halde emeksiz yemek olmayacağını bilirim. Bedava peynir ancak fare kapanındadır. Bu sebeple Bitcoin yatırımı yapmak isteyenler önce şu öyküyü dinlesinler. Bence gayet kafaları <laughs> netleşecektir. Bir köy yakınında çok sayıda maymun yaşıyormuş. Bir gün köye bu maymunları satın almak için bir tüccar geliyor. Tüccar maymunun tanesini 100 dolara satın alacağını ilan ediyor. Köylüler diyorlar ki bu adam deli herhalde. Yani maymunu bir insan niye satın alsın? Akıllı biri başıboş maymunların tanesine neden 100 dolar ödesin diye düşünüyorlar. Buna rağmen birkaç köylü uyanıklık yapıyor, denemek istiyor. Birkaç maymun yakalayıp tüccara veriyor. Tüccar gerçekten maymun başına 100 doları veriyor. Bu haber kısa zamanda yangın gibi yayılıyor ve halk maymunları yakalayıp tüccara satmaya başlıyor. Birkaç gün sonra tüccar maymunu tanesi 200 dolara alacağını ilan ediyor. Tembel köylüler kalan maymunları yakalamak için ortalıkta koşturuyorlar. Yakaladıkları maymunların adedini de 200 dolardan tüccara satıyorlar. Tüccar daha sonra maymunların tanesini 500 dolara alacağını duyuruyor. Artık köylülerin uykusu kaçıyor. Kalan 6-7 maymunu da yakalayıp maymun başına 500 doları cebe indiriyorlar. Köylüler merak içinde yeni duyuruyu bekliyorlar. Tüccar bir hafta içinde evine döneceğini ve dönüşte kalan maymunların adedini 1000 dolara alacağını duyuruyor. Köylüler çok üzgün çünkü ortada 1000 dolara satacakları, vurgu vuracakları maymun kalmamış. Tüccarın bıraktığı eleman köylülere elindeki maymunları gizlice tanesi 700 dolardan satabileceğini söylüyor. Haber yayılıyor tabii.
Tanesini 1000 dolara alacağına göre tüccar maymun başına 300 dolar kar yapacaklar. Ertesi gün tüm köylüler maymun kafesinin önünde kuyruk oluyorlar. Tüccarın adamı maymunların hepsini adedi 700 dolardan satıyor. Zenginler topluca maymunu satın alıyor. Fakir köylüler ise maymun alabilmek için tefeciden borç para almak zorunda kalıyorlar. Köylüler maymunlarına iyi bakarak tüccarın dönüşünü bekliyorlar. Fakat kimse gelmiyor. Köylüler tüccarın yardımcısına koşuyorlar fakat bir baksınlar ne görmüşler, o da tüymüş. Köylüler hiçbir işe yaramayan, kimseye satamayacakları başıboş maymunların tanesine 700 dolar ödediklerini nihayet anlıyorlar. Bitcoin günümüzdeki maymun ticareti işi. Bu ticaret birçok insanı batırırken birkaç kişiyi de zengin edecektir elbette. Kripto, dijital para, açgözlünün elindeki gerçek parayı alarak yüksek kar vaadiyle ahmaklara hayal satmak bir anlamda nacizane, bu da benim görüşüm.